Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Construction Simulator'da otel inşaatına devam ediyoruz. Hemen hızlıca başlayacağım. Beton dökecekmişiz. Hemen bir aracımızı depolayalım. Neyi çıkarabilirim? Yine arkadaşlar şey olsun ya. Onlarla uğraşmak sıkıyor. DAF'ınkini çıkarıyorum arkadaşlar. Çünkü miksere yok beton bitiyor, miksere geçiyor, yok şey oluyor. Onlarla hiç uğraşamam. Arkadaşlar bu oyun, tekrardan söylüyorum, Construction Simulator'ın son oyunu. Bundan sonra oyun çıkmayacak 3-4 yıl. Boşuna mobil bekleyip kendinizi sıkmayın. Yani ondan dolayı söylemek istedim çünkü çok fazla mobil isteyen var. Hani mobil zaten var. Mobil varken niye bir daha mobil yapsınlar yani? Nasıl bir mantık anlayamadım. 2 ile 3 var, 2 var, 2014 var. Ben yapmam yani. İnşallah da yapmazlar. Ne diyeyim? Çünkü biz o zaman mobile yeni özellikler gelecek. Biz o PC'de onlardan mahrum kalacağız. Ben ondan istemiyorum açıkçası. Ama eğer çok isteyen varsa Gearbox kullanabilir. Bu oyunu oynayıp da oynamak isteyip de bilgisayarı olmayan illa ki var yani. Yok diyemem. İlla ki var. Arkadaşlar bu oyun efsane ama ha. Hakikaten havalimanına da başlayacağız. Hepsine başlayacağız. Sıra sıra gideceğiz. Şu anda otel inşaatındayım daha. Bir aydır otel inşaatındayım değil mi? Hala bitmedi. Şehir plajı yapacağız. Bir sonraki videoda. Bir sonraki videoya hemen başlayamam ama ya. Bu otel bittikten sonra ben şey yapacağım. Bırakacağım video çekmeyi. Ya bugünlük çekmeyi bırakacağım. 5 tane video geliyor şu an size. Siz videoyu sabırsızlıkla beklemeyin diye ben video sizin ayağınıza geliyor arkadaşlar. Acaba bir sonraki bölümde ne olacak diye beklemeyin diye size bir sürü video çekiyorum. Şimdi tek eksiğimiz şu arkadaşlar. O da optimizasyon ve modlama desteği. Yani modlama olmadan bu iş olmaz. O da inşallah Kasım Aralık gibi gelecek. 2024'ün Kasım Aralık gibi modlamayla şey aynı güncelleme gibi düşünüyorum ama bilmiyorum. Yani şimdi bazı videolarda da şöyle bir şey sorulabilir. Ben yine cevaplayayım. Construction Simulator salındı mı? Niye hiç güncelleme gelmiyor? 2 ayda bir güncelleme geliyordu. Neler oldu? Niye hiçbir şey gelmiyor? Hepsini cevaplayacağım. Arkadaşlar şu anda Construction Simulator'ın yeni DLC'leri hazırlanıyor. Steam DB'de toplam 8 tane yeni DLC var. 8 yeni DLC'miz var. Bu 8 yeni DLC'nin ikisi araç, ikisi de sezon bileti. Yani sezon bileti kastı sezon bileti işte.
Onu anlatıyorum. Yani sezon bileti kaskı, sezon bileti, 2 tane yeni kozmetik paketi, iki tane yeni hikaye. Bunlar hakkında bir bilgim yok. O yüzden yorum etmiyorum. Geçen senekinde vardı ama benim. Vardı çünkü yazmışlardı. Spaceport Map diye. Bakmak isteyenlere şeyde paylaştım topluluk bölümünde. Bundan bakabilirler. Arkadaşlar tek eksik şu an şey. Aslında firmanın yaptığı en büyük yanlış şeydi arkadaşlar. 2'yi bilgisayara çıkarmak. Ben niye böyle düşünüyorum biliyor musunuz? Tam çıksın, çıkmasın değil. Ama yani ben olsam 2 ile 3'ü aynı anda verirdim. Niye biliyor musunuz ya? 2+3 diye bir sürüm çıktı ya Nintendo Switch'e. O PC'ye çıkarırdım onu. Derdim ki sizin için daha iyi bir oyun yapacağım. 2 ile 3'ü de tek tek Nintendo Switch'e verirdim. Hem PC'dekiler boş boş beklememiş olurdu. Hem şey olmuş olurdu. Hani orada en büyük hatayı orada yaptılar. 2 yerine 2+3'ü PC'ye çıkarmaları lazım. Hem o zaman derdik ki ha en azından bir sürü marka var, şey var. Kaçtı? 70-80'den fazla makine var. Fazla makine, 60'dan fazla makine var. Bayağı vardı o 2+3 sürümünü. İzlemeyenler de bakabilir. Onu PC'ye getirip 2 ile 3'ü de tek tek mobile verebilirler. Mobile şeye, Nintendo Switch'e. En büyük hatayı orada yaptılar abi. Ben size söyleyeyim. 2 ile 3'ün, 2+3'ün fiyatı daha değil. O kapatmışlar burayı. O zaman parası. Hakikaten en büyük hatayı orada yaptı bu firma. O zaman ne yapardık biliyor musun? Çok fazla makine olurdu, şey olurdu. Ve beklemezdik yeni oyunu, şey yapardık. Yine beklerdik de. O oyun çıkana kadar, işte yeni PC çıkana kadar eski 2+3 oynardık. Ve orada bir sürü makine olduğu için hiç kimse sıkılmazdı. Bir de 2'de yapılan en büyük hata. PC sürümü ve konsollarda multiplayer koymadı. Ya bu en büyük hata oldu. Hayatın hatası. Efendim dayı. İyiyiz dayıcım, sen ne yapıyorsun? Evet, konuşamadık. Aklını aldın mı? İyi. Al bence ya.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir işim vardı, 2 dakika. Arkadaşlar lütfen ama lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben bunu kaç kere söyleyeceğim bilmiyorum da yılmadan üşenmeden söylüyorum.
Çünkü bir aydır aynı aboneyiz. Hiçbir abone artışı yok. İzlemeler çok, aboneler yok. Böyle bir saçmalık olamaz. Lütfen abonelerinizi desteklerinizi eksik etmeyin. Sizin oradaki bir abone oluşunu bizim buradaki yarım saatimize denk geliyor. Biz yarım saat burada video çekiyoruz. Sırf abone olabilmek için. Ama neyse bir şey demiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar abone olmayı çok unutmayın. Çünkü abone olmazsanız kalırız öyle. YouTuber'ların tek şeyi zaten abone kazanmak. Bu kanalın açmasının tek sebebi abone kazanmak. Bir sonraki en büyük hatayı söylemem gerekirse tabii ki gece gündüz döngüsündeki saat. Ya şu saati gerçek zamanlı ayarlayın ya. Gözünüzü seveyim. Bakacağız, öğreneceğiz. Bunların hepsi şey olacak. Bunu yapımcılara yazmamız lazım. Saati gerçekçi olarak ayarlayabilmemiz lazım. Gerçekçi olarak ayarlayamadığımız ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Şey oluyor. Hani durmadan bir şey oluyor. Yük yapmak zorunda kalıyoruz. Şuna bakar mısınız? Daha yeni yük yaptım. 2 dakika oldu, şey oldu. Saat şey oldu. Şunu bitsin ondan sonra arabasını yapalım. Ama bu oyunun ilk çıkış fiyatı çok pahalıydı arkadaşlar. Gerçi çok pahalı değildi. İlk çıkış fiyatı uygundu da. İlk çıkış fiyatı şeydi, 57 TL'ydi o zamana göre. Bir YouTuber'ın teki, ismi gerek yok. Gitti dedi ki 150 TL, 50 TL, 57 TL çok fazla fiyat falan dedi. Ve ondan dolayı fiyatlar bayağı zamlandı. O YouTuber yüzünden şu an oyun 500 TL'den arkadaşlar. 1056 mı 1059 TL falan. Maşallah diyebiliriz artık belki. Ama ben uygun alabiliyorum arkadaşlar. İşte o taktiği gösterebilmem için 500 abone olmamız lazım. Ne zaman 500 abone olursak taktiği hemen göstereceğim. Söz. Şimdi mi oldu? Şimdi göstereceğim.
Beni inşaatçı olarak bilebilirsiniz herhalde. İnşaat işleri benden sorulur. Hemen bir. Evet, beton işleri de bitti arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.